Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, nasılsınız? Umarım size sesim geliyordur. Önce bir sesimizi kontrol edelim. Sonra bu canlı yayın neyin nesiymiş bir onu anlatacağım size. Çünkü biliyorsunuz ben kolay kolay canlı yayına geçmiyorum. Şimdi bayram değil, seyran değil, neden bu adam canlı yayına geçti? Bu sorunun cevabını sizlere şimdi vereceğim. Bir kontrol edeyim yayınımı. Bakıyorum. Anlatacağım size. Biliyorsunuz ben kolay kolay. Evet. Arkadaşlar, bayram değil, seyran değil. Ömer Göktaş Engelsiz Android'de niye canlı yayına geçti? Şimdi biliyorsunuz Google Gemini'ye canlı sohbet özelliği geldi. Android cihazlarda en azından bende bu şekilde. Samsung'larda daha farklı oluyor diye biliyorum. Aynı anda ekran kaydedicinin mikrofonunu kullanamıyorum. Yani bundan dolayı da yaklaşık bir haftadan beri bu videoyu çekemiyordum. Sizlerle görüntüde ne kadar MIT ekranında olsa kısaca bu Google Gemini'nin sesli sohbet özelliğine bakacağız ve seslerini nasıl değiştirebiliriz? Kısaca bunlara bakacağız. Şöyle mikrofonumu biraz telefona yaklaştıracağım. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi bir de şunu söyleyeceğim. jieshuo'da erişilebilirlik ses seviyesi açıkken bu arkadaş maalesef çalışmıyor. Onu da en baştan bildireyim size.
Erişilebilirlik sesi devre dışı bırakıldı. Medya sesi kullanılıyor.
Şimdi medya sesine geldim. Şöyle
Medya sesi 66, 73, 80, 86, 900.
arttıralım.
Metin tanıma içeriği. Konuşma hızı. 95, 90, 85, 80, 75, 70. Metin tanı varsayılan.
Tamam. Konuşma hızımızı da düşürdük. İnşallah telefonun sesini size yansıtabiliyorumdur. Şu an mikrofona biraz fazla yaklaştım. Onun da farkındayım ama telefon elimde olduğu için haliyle. Şimdi Google Gemini'ye geliyorum.
Uygulamalar. Ara sesi audio olan. Out, ayar, A sıkı baş, B. Business, Cal, Dome, Top, dosya, Drive, Edev, Enabız, E-tablo, Evra, N, Aysel, Facebook, Files, Y, F, Y, 20, Gemini, 30 109.
Şimdi Gemini'ye geldikten sonra
Gemini, uygulama simgesi. Uygulama simgesi.
normal burada
Assistant Robin Input Alt Y, merhaba Ömer. Assistant, Gemini sorun metin alanı düzenleniyor. Mikrofon düğme.
mikrofonun hemen sağ tarafında
Resim seçici düğme.
Open Gemini düğme.
Open Gemini Live. Buna tıkladığınız anda otomatikman sohbet başlıyor. Ama ben size önce sesleri nasıl değiştirirsiniz onu göstereceğim.
Sohbetler düğme.
Daha doğrusu dinleteceğim.
Ömer Göktaş Omar Göktaş.
Şimdi
Hesap ve Gizlilik Yardım Merkezi.
buradan ayarlara giriyorum.
Güncellemeler, uzantılar. Gizlilik Yardım Merkezi. Google Asistan'a gel. Ayarlar. Gemini.
Ayarlara geldikten sonra sağ fiske yaparak devam ediyorum.
Geri düğme. Gemini aya. Herkese Gemini'nin sesi Gemini. Live modunda yanıt verilirken araya girin modunda Gemini ile sohbet ederken konuşarak araya girin.
Burada araya girme özelliğini açıp kapatabiliyorsunuz bakın.
Açık anahtar.
Açık anahtar. Şu an bu açık. Şimdi sol fiske yapıyorum.
Live modunda Gemini'nin sesi Gemini'nin sesini seçin.
Burada sesleri değiştiriyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Geldim.
Sesiniz olmaya hazırım. Sesimi beğendiyseniz konuşmaya başlamak
Bakın.
Geri düğme.
için beni seçin.
Genel. Sonraki ses düğme.
Sonra gidiyorum.
Aradığınız sesi bulana kadar seçenekleri dinlemeye devam edebilirsiniz. Sesi daha sonra istediğiniz zaman değil.
Değiştiriyorum.
Diğer sesleri merak ediyorsanız kaydırarak din. Sizinle tanıştığıma sevindim. Bana bir Aradığınız ses ben olabilir miyim? Bu sesi duymak istiyorsanız.
Dürüst olmak gerekirse diğer sesler de muhteşem
Tamam.
Geri düğme.
ama Gemini.
Bu arkadaşta kaldım mesela.
Genel bakış düğme.
Şimdi sohbet edeceğim.
Geri düğme.
Şöyle.
Open Gemini düğme.
Tıklıyorum buna. Ufak bir müzik sesi geliyor ve geldi.
Bitir.
Selam, merhaba, nasılsın?
Anladım. Bir müzik sesi duydum.
Nasılsın?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şu anda YouTube'da bir videodayız. Gemini ile seninle konuşmamı sağlayan bu özellik hakkında bilgi verir misin takipçilerimize?
Tabii ki, takipçilerine YouTube'da Gemini ile nasıl konuşabileceklerini anlatabilirsin. Öncelikle, Gemini'nin YouTube'da bir video izlerken kullanılabilen bir özellik olduğunu söyleyebilirsin.
Hayır, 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 hayır.
Bu özellik sayesinde.
Yanlış anladın. Şu an seninle sesli sohbet ediyoruz ya. Bu özellik hakkında bilgi versene.
Anladım. Gemini ile sesli sohbet özelliği hakkında mı bilgi istiyorsun?
Evet.
Tabii ki, Gemini ile sesli sohbet özelliği hakkında bilgi vermekten memnuniyet duyarım. Bu özellik sayesinde Gemini ile daha doğal ve akıcı bir şekilde konuşabilirsin. Soru sorabilir, sohbet edebilir veya yardım isteyebilirsin.
Beklet.
Gemini de sana en iyi şekilde cevap vermeye çalışacak.
Sohbeti kapat düğme.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sohbeti bu şekilde kullanabiliyoruz. Sırf bunun için canlı yayına geçtim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.